Doruk gel.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, imkansız bir şey bir şey oynuyoruz. İşte cam parkuru. Neredesin o?
Doruk gel.
Neredesin? Ha. Arkadaşım var yanında, adı Doruk Yuşa.
Şuradayım.
Yani onun adı Yuşa, benim adım Doruk olduğu için birleştirdik adını. Benim ben de buyum işte. Ne haber?
Ya bu oyun imkansız.
Evet, yanımda o var şu an, yani daha doğrusu telefonda.
İşe gitmek imkansız bak.
Abi biri hayatını veda etsin ve atlasın.
Hı? Birisi feda etsin.
Hadi atlasanıza ya.
Doruk.
Oh. Efendim.
Doruk ben feda edeyim mi?
Hayır etme lan sen. Sen etme.
Hangisiydi?
Tamam.
Şu. <laughs> Ah şu.
Kumalala kumalala kumala samesta.
Bence soldaki.
<laughs> Bence sağdaki.
E git ya. Git. Doruk.
Abi öldük.
Öldün mü lan?
Yok ölmedim. Yer çekimini deniyorum.
Allah. Abi iki kişi kaldı.
Kumalala kumalala kumala samesta. Kumalala kumalala kumala samesta.
Git git. En önde bu arada biz varız.
Kumalala kumalala kumala samesta. Kumalala kumalala. Orada Halley reklamı var.
Doruk neredesin?
Geliyorum.
Aha.
Kumalala kumalala kumala samesta.
Hadi git. Git. Go go. Git go go. Hmm, yardım edin.
Kumalala kumalala kumala samesta. Evet, iç kameradan oynayalım biraz da böyle olsun. Arkadaşlar bu arada e, eğlenceli bir oyun deneyin Roblox'ta işte. Lan herkes mi gider?
Şu anda herkes yan yana. Atla.
Kanka yakınındayım, gelsene.
Aa, gel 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 böyle.
Geldik arkadaşlar tekrardan.
Go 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 go.
En çok go'yu ben yazarım.
Ben de buradayım. Zıplayan benim.
En çok go'yu ben yazacağım. Ya gözükmedi ya, go yazmıştım.
Doruk gitsene.
Sen git bu sefer.
Ben
<laughs> Arkadaşlar bu seferlik bu kadar olsun. Bay bay. Kanka bir dakika bekle.